Düşük bir düşük maliyette çalışıyık, para kazanamayık. Çünkü tarihe karışmış bir meslek.
Geçmişin popüler mesleği keçecilik son dönemlerini yaşıyor. Koyun ve kuzu yününden yapılan keçeli külah, çobanların giydiği kepenek, soğuğa karşı güçlü yalıtım özelliği ve dayanıklılığıyla biliniyor. Keçecilik mesleğinin Kahramanmaraş'taki son iki ustası adeta zamana meydan okuyor. elli yedi yıldır keçecilik yapan Ahmet Erdemoğlu ve Şevket Ertürk, yaptıkları mesleğin tozunu yuttuklarını ve bu işte yoğrulduklarını ifade ediyor.
Semerci, kepenek de yapıyor aynı zamanda, motifli keçe de yapıyor aynı zamanda. Ütü keçesi soranlara düşük bir düşük maliyette çalışıyık, para kazanamayık. Çünkü tarihe karışmış bir meslek. Çünkü tarihe karışmış bir meslek. Yapan az, e, imalatçı az. Bizden başka kimse kalmadı. Arkadaşım aynı zamanda bir arkadaşımla aynı zamanda arkadaşımla çalışayım. elli yedi yıldan beri bu mesleğin içindeyim. Arkadaşımla beraberek. Sanayiye bile tamirciye, tornacıya vermeye değil bizlere versinler. Su tozun toprağın içine kim gelir? Ama biz bunda yoğrulmuştuk. Buna endeslenmiştik. Bunun tozuna alışmıştık. Toprağına alışmıştık. Yani ekmeğimizi kazanıyoruz. Bunda başka bir şey yok. Yani bir zengin bu meslekle bir bir şeyler yapamamışsın. Bir pirket koyamamışsın evime. Yani ev yapacak bir pirket şey yapmamışsın. Bizlere hiçbir yani bir bir yani arkadaşımız emekli bile olamadı mesleğimizden. Biz yorulmuştuk. Aynı zamanda şöyle bir durum daha diyeyim sana. Arkadaşımızla biz okula bile gitmedik. Ya babamız bizi okula vermedi. Hani o dönem bilmiyor işte çalışma vardı, yokluk mu varmış, ne varmış. Bizler babamız büyüğünde önder olmasa sen ne iş yapabilirsin? Sen çocuk ne yapabilir? Biraz önce sordun. İşte çırak geliyor mi? Kalfa, ya çırağı elinden tutup getirsen olur, yoksa olur mu? Okula gidiyor şimdi. Herkes, herkes okulda.